Şimdi arkadaşlar hava daha aydınlık. Mezarlığa doğru gidiyoruz. Başımıza neler neler geldi. Herkese selam arkadaşlar. Bugün mezarlığa geldik gece vakti. Evet.
Zifiri karanlık.
Niye böyle bir şey yaptık bilmiyorum. Şimdi gireceğiz içine. Abone olmayı unutmayın. Arda ben korkuyorum.
Şimdi arkadaşlar ben size kısaca tanıtayım burayı. Kütükçü Mezarlığı. Yani çok ara bir yerde. Çok kuytu bir yerde.
Şuraları çeksene bak. Burada hiçbir şey yok burada.
Yok ora...
Etrafında hiçbir şey yok.
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Mezarlığa ilk adım atıyoruz. Bir bekçi bekçi geliyor.
Yok bekçi falan olmaz buralarda. Fenerini iyi tutsa.
Bu video güzel bir like alırsa söz veriyorum Davutlu'ya falan da gideceğiz. Ama bir iki sene sonra. Ses geldi. Korkuyorum ben.
Fark ettim.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu videoyu bir çıkartalım şuradan. Olup gidelim. Ben korkuyorum.
İçinden sesler geliyor, bunu hep yaşıyoruz.
Oğlum burada köpek. Köpek. Motor sesi mi lan o?
Motorlar var yukarıda.
Sesi geliyor.
Evet bir Fatiha oku da.
Feneri de. Feneri tutmak istemiyorum ben bu kadar.
Ananı sikim. Allah! Vallahi bir şey var orada. Bir şey çıktı aradan, gördün mü? Yürü yürü kayak kayak vallahi kayak.
Çok gözüküyor mu bilmiyorum ama şuralarda bir yerlerde bir gölge gördük. Tekrar gideceğiz ama. Arkadaşlar bu olayı bir anlatayım size. Önce bir korktuk, biraz sakinleştik. Arkadaşlar üç beş tane çocuk <laughs> mezara giriyor. Parasını bulmak için parasını düşürmüş biri. Ondan sonra mezardan duvara gölge yansıması geliyor ama yani hiç kimsenin gölgesi değil. Farklı birinin gölgesi. Ondan sonra korkmaya başlıyorlar. Ama parayı aramaya devam ediyorlar. Örnek normal bir gölgedir diye. Gölge büyüdükçe büyüyor. Ya bayağı bir Slenderman gibi büyüyor. Ondan sonra işte yol alıyorlar, gidiyorlar. O yüzden geldim buraya. Daha demin biz de bir gölge gördük ama tekrar gideceğiz şimdi. Hadi inşallah kameraman <laughs> korktu biraz.
Biraz.
Geberiyordum.
Ben sana söylüyorum, ben fazla girme buranın içine.
Tamam tamam sakin.
Ben biliyorum başıma. Ben mahalle zaten normal bir mahallede oturmuyoruz, bir de mezarlığı ayrı bir kötü.
Arkadaşlar
Bak şuradaki şeyi, gölgeyi çekebilsem bak orada bir şey oynuyor.
şöyle söyleyeyim size. Evet, yemin ederim orada kamera yansıyor mu yansımıyor mu?
Bak gerçekten kameraya şu an yansımıyor ama orada bir gölge var, oynuyor.
Yani arkadaşlar bir de dağlık alan yolda bir şey diyeyim. Eğer bir daha gölge tarzı bir şey görürsek biz direkt yol alıyoruz arkadaşlar. Buradan haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar biz buraya gireceğiz ama daha demin gölge gördük. Kaçtık şu arkadaki arkadaki parkı çek, çek bak. Burada bir park var. Ambulans sesiymiş dedim, ne oluyor dedim.
Ambulans sesiymiş.
Bak şuradaki gölgeyi görüyorsun değil mi? Şuradaki gölgeyi görüyor musun?
Görüyorum kamera çekmiyor. Orada bir şey oynuyor.
Ananın amı ya.
Küfür etme, mezarlıktayız.
Ses geldi, gördün mü? Ayak sesi.
Vallahi geliyor. Bak geliyor. Duydun, mezarın mezarlığın içine böyle bir oynama sesi geliyor.
Kanka.
Vallahi orada bir şey var.
Gölge.
<laughs> Allah çarpsın bir şey var. Yemin ederim bir şey var. Yol al, yol al, yol al, yol al. Lan tamam beni, beni, beni bıraktın.
Lan yemin ederim ayakta duran bir şey var.
Vallahi bir şey baktı oradan.
Ayakta duran yemin ederim bir şey var.
Kan yol al.
Şurada da inşaat var.
O, hayır o inşaata gitme. <laughs> Köpekler var orada.
Lan köpek var köpek.
Ya ben...
Cin. Tövbe.
Ne oluyor oğlum?
Lan hani buraya polis gelmiyordu.
Kanka Mazdağı'na gidiyor. Ya olay mahalle tekin mahalle olmadı ki. Şimdi yanlış anlatmayayım mahalleyi de.
Ya mahalle güzel. Sadece ıssız yerleri çok olduğu için böyle oluyor mezarlıklar.
Yani ben bile inanmadım <laughs> o neyse.
Lan videoyu açmadan önce hiçbir şey yoktu mezarlıkta.
Sonradan oynamaya başladı.
Allah çarpsın hiçbir şey yoktu.
Fazla zorlamayın arkadaşlar.
Arkadaşlar size yemin ederim video açmadan önce normal mezarlıktı. Ananı sikeyim. Orada bir yerde gölge var bak görüyorsun.
Çekmiyor ama kamera kadrajı çekmiyor.
Bak arkadaşlar namus kattım. Allah çarpsın gölge var. Her yerde var. Ya karanlığın gölgesi diyeceğim.
Neyse. Kapanış yap.
O da değil.
Kapanış yap.
Arkadaşlar biz buradan yol alıyoruz. Eğer sevdiyseniz bu tarz videoları daha çok çekeriz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.